Merhaba arkadaşlar, bugün beraber sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız. Bir de en son sanırım dokuzdayken ben he, arada oynayacağım dedim, oynadım ve buraları geçtim, buraya kadar geldim. Ama yine sizinle bir boss'u oynamak istiyorum. Çünkü boss'lar biraz daha özel oluyor. O yüzden boss oynayacağız. Biliyorum ben boss'u tek yendim. Çünkü bu oyunu yani oldlar yüz kere oynadıklarından dolayı artık boss'ları yenmek bir tık daha kolay. Ama aa üstüme taktik neresi? İstanbul. Yani videodayım diye daha zor oynuyorum. Neden konuşmuyorsun dersen ben konuşarak biraz zor oynuyorum. Umarım müzik koymak isterdim ama koymayacağım. Müzik koymuş gibi hayal edin. Kazandık. Şampiyon. Kazandık arkadaşlar. Bunların, bunların lanet olası bir yumurtaları daha çıkıyor. İşte çık. Artık çık çık bacım, neyi bekliyorsun? Erkek mi kız mı bilmiyorum. Neyse. yirmi dörtten devam edelim. Tabii açılırsa tamam. Dı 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 dı. Şu an kafamdan nedense şey gibi müzik uydururum. yirmi dört hiç denemedim bu arada. Yani denedim de eskiden. Bugün hiç denemedim çünkü bak geldim ya, sonra hepsini şeyde geldim, yoruldum, sıkıldım. O yüzden burası efsane zor. Böyle bir şey sanırım, bilmiyorum. Ay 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 üstünde gidiyorum ben de, ayrı bir şeyim he. Şöyle bekle. Heh. Ben neden o düğmeye bastım hala anlamadım. Oha bak bu çok aşırı hayatımda şey yaptım en zor şey he bu arada. Tamam bu kadar yeter. Dur ama çıkamadım. Ah çıkamadım şu an. Dur çıkamadım. Hadi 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 tamam yeter. Ya çıkılmıyor ki. Bir dakika ya bak. Dur a bak. Kafam bak. Sin şu an sinirim tavana.
Bu da her şey şaşırıyor. Yeter mi bu kadar? Yeter bu kadar. Ya bak çıkılmıyor lanet olası. Allah. Sakin. Sakin. Ağlamak istiyorum. Bak bu sefer çıkamazsam ağlarım. Heh, çıktım. Çıktım. Başardım. <gasps> Lanet olsun bu oyunu. Şu an çok pis şeyler diyorum içimden. Dışa vuramıyorum. Psikoloğa görünmem lazım. Ya bak çıkılmıyor lanet olası şey. Çıkılmıyor. Bana bu oyunu <laughs> oynatmayın abi ya. Ben şimdi şu an şunun gibi kırmızıyım ya. Kırmızıyım. Çıkılmıyor, çıkılmıyor. Çıkılmıyor, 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 çıkılmıyor. Tamam. Yapıyorum. Allah. Öleceğim, öleceğim ya. Bu testere neden hiç gelmiyor ya? Hadi. Hop, hop bili bili, hop bili bili. Ama arkadaşlar olmuyor, olmuyor, ışığım olmuyor, ılsa yapacağım olmuyor. Bir buraya çıkamıyorum, bir oraya çıkamıyorum, bir öyle oluyor. Ya çıkılmıyor. Ben bunu halledip geliyorum. Arkadaşlar geçtim oraya. Video durunca tekte geçtim. Ay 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 gidiyordum. Ay ay. Burada ah. Ölmek istemiyordum. Tamam. Sanırım bölümü bitirecek. Dur şimdi bak. Taktik. Tamam. Evet. Evet hadi bas sen de. Heh, aferin. İlk defa bir işe yaradım. Bu yüzden seni öldürmeyeceğim dermişim. Ana. Ana. Şu an şık. Şu an, şu an ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Heh. Heh. Wow. Wow. Gerçekten. Bir şey diyemiyordum. Wow. Hop hop hop. Hop bile bile hop bile bile. Ha, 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 ha. Hemen buradan atınca. Lan. İlk defa böyle <laughs> konuşuyorum. Hadi hadi. Ha daha da var. Ben bitiyor zannediyorum. Biz burada ne yapıyorduk bak. Şöyle bir şeyler. Bak bak ben bunu biliyorum. Yani bilmiyor da olabilirim, biliyorum sanırım. Ben bunu biliyorum, unuttum.
Ben yine burada videoyu durdurdum. Mantığını kavradım. Tamam. Mantığı şöyle biraz daha itim şuradan. Kaldı. Tamam. Nasıl yaptım? Küçüğü hafifçe ittim. Biraz fazla hafif oldu ama ittim işte. Ondan sonra oraya üste geldim. Dur. Taktik. Şu an burada her an video bitebilir. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bunu dedim çünkü her an video bitebilir. Şu bölüm zaten bittikten sonra videoyu kapatacağım. Çünkü her an bitebilir. Ve bir dakika. Ha, ben orayı kapatmamışım. Ben kapattım zannettim. Bak bu bölüm bu bölüm beni çıldırtabilir. Tekte geçtim. Çıldırtabilir dedim. Tekte geçtim. Ben de böyle gururlu bir insanım. Şunu öldürmemem lazım. Bak şunu öldürürsem bu üzülür sanırım. Sanırım ama yani. Zıp, senin zıplamanı ben. Sakinim ya. Ben zaten dur. Ha tamam, bu yuvadan geliyormuş. Allah'ım iyi ki yuvadan. Bak ağzını bozmuş. Şunu da öldüreyim mi? Canım bir kaldı. Şu an baştan başlamak istemiyorum çünkü bölüm bir daha geçmeye neden uğraşayım yani. Hadi bak bu, sen de başlayacağız. Sen çok iyi, iyiye benzemiyorsun. Senin yüzünden iki canım gitti. Sen nasıl iyiye benzemiyorsun? Neyse ben bu bölümden. İlk önce ana ben ne yaptım? Piu, şu an çok boktan bir şey yaptım ben. Allah beni kahretmesin. Böyle ilkini öldürmek lazım. Şunu da öldüreceğim. Şunu neden oldu? İlkini öldürünce şundan vereyim. Bir tane daha zıpla. Ama yan, yanlış yere zıplıyor bu gerizekalılar. Ya. Hadi. Yes yes. Seni öldüreceğim. Dur gel. Gel lan. Biz burayı açtık. Ben buraya geçeceğim arkadaşlar. Sonra ben o yıldızları alacağım. Kendim bir de oynayacağım. Tamam. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Görüşürüz. Bay bay. Bunun devamı gelmesin. Canınız.